Arkadaşlar, bugün Mustafa Çınar'la birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Evet.
Hadi baş.
I could do this if I wanted to.
Tamam. Çift hesaplaşma oynuyoruz.
Evet.
Biraz sesini yükselt de duysunlar.
Arkadaşlar, benim karakterim Edgar. Mustafa Çınar'da da Edgar vardı ama hesabı silindiği için yok oldu.
YOLO!
Şu anda Poco'da görevim olduğu için Poco'yla oynuyorum.
Woo!
Ben kutu kırıyorum.
Bakın
Sen ne yapıyorsun?
ben de sprey
Sprey sıkarak mı kazanacağım?
Hey,
Oh! Öldüm, saklan.
Tamam. Şurayı alayım anam. Aldım ya.
Ben de internet çok az çekiyor.
Bende de çok az.
Sıfır.
Aha. 8 bit geldi. Korktum ya. Neden oraya atladın?
Don't be salty.
Bilmiyorum.
Şurada biri var.
Arkadaşlar, siz görüyorsunuz internet kötü çekiyor. Belki bu video olmazsa yine çekebiliriz.
Hayır. Öldüm ben.
Tam kaçıyorum. O 8 bit.
Leave me alone.
Hayır hayır. Hayır, öleceğim arkadaşlar. Kalkan bastım.
Hayır. 17 yüklü Frank öldü. Neyse. Gelin arkadaşlar.
Back on the grind.
Arkadaşlar
Ben Shelly oynayacağım.
Tampet oynarsam çok iyi olabilir ama tek kişi olmadığım için oynayamıyorum.
Ayna savaşı oynayalım. Tamam mı?
Tamam.
Let's do this.
Acaba orada kaç seviyeyiz?
Arkadaşlar, Ayna Savaşı yeni geldi biliyorsunuz.
Evet.
Ve çok eğlenceli bir oyun.
Bence
Size de tavsiye etmemiz lazım.
evet.
Let's go! Let's go!
Let's go. Oh.
Ses açayım da duysunlar diye.
Tamam. Arkadaşlar, benimkisinin sesi gelmiyor Mustafa için. Açtım.
Yeneriz, yeneriz, yeneriz. Aa. Aa.
Eyvahlar olsun. Öleceğim vallahi öleceğim.
Ah, kulağım sağır oldu.
Kazanmayacağım. Beni de ben çok
Ben de ilk defa oynuyorum.
Koş. Koş. Koş da koş. Arkadaşlar şu anda kaybediyoruz.
Evet. Kaybedebiliriz ilk defa.
Bu da koruyucumuz
Evet, ben kaybettim.
Öldün mü sen?
Yok.
Hadi vurun. Kayıptan çevireceğiz.
Benim şey çok değişik. Ya da çeviremeyeceğiz.
Çeviremeyeceğiz. Aa, kaybediyoruz.
Kaybediyoruz arkadaşlar. Lan 2 saattir burada şey varmış. Ya arkadaşlar.
Arkadaşlar maalesef kaybettik.
Penny hiç iyi değilmiş.
Evet, hiç değil. Bence biz çift hesaplaşmada daha iyiyiz.
Boring. Let's get this
Arkadaş.
Hazırız.
party started.
Hazırlanın. Başlayalım.
Boring.
Keşke Kemal Atada olsaydı. Örümcek var. Arkadaşlar örümcek var.
Oğlum neden onu söylüyorsun?
Bilmiyorum.
YOLO, woo.
Arkadaşlar şu spreyi ben çok beğendim.
Öldüm ya.
Neyse bir şeye düşüyor.
Saldır.
Hücum!
Big yikes. I'm shook.
Ya yes yes, öldür! Öldür!
Öldüm. Kaç kaç kaç. Enerji. Ya öleceksin öleceksin.
You can't make me!
Arkadaşlar ben de internet çok fena gidiyor. Ben neden yine?
Don't touch the star.
Eyvallah Colt. Dislike.
Poco'yla bu bir rekor.
Don't go cooking.
Poco'yla bir tane Colt öldürmüştüm.
You can't make me!
10 enerjili Poco.
Ya son bir tane kaldı.
Arkadaşlar emza açıyorum.
Vay! Kim olduğunu biliyorsun. Ondan sonra ne geliyor sana?
Bir bakayım, bekle.
Dur arkadaşlar.
Burada Dynamike seçeceğim. Burada Bo'yu seçeceğim. Burada bunu seçeceğim.
Arkadaşlar ben nereye alayım?
Burada Carl'ı seçeceğim. Burada
<laughs> Arkadaşlar 2 dakika çıktım.
Can't believe I have to do this.
Yellow.
hazırım kardeş.
Artistlik yapma.
Ne yapayım kardeş?
Keşke şu kostümler geri de gelse.
Geldiler zaten.
Ne alaka?
Eski kostümler mi?
Evet.
I could do this if I wanted to.
Geldi zaten.
Yo. Shelly'e o kostüm gelmedi.
Leave me alone. Wow, you are so awesome.
Öldüm. Öldüm.
Hayır. Süper özelliği geldi bana. Hile var.
This is so lame.
Bence o görevi değiştir. El Primo'lu bir şey geldi.
Hep tekrar oynayalım, tamam mı kardeşim?
Tamam. Oh tamam.
Hep tekrar oyna.
You can't make me!
Orange.
Moran.
Yellow. Yellow.
Arkadaşlar duyuyorsunuz, arkada da şarkı çalıyor.
This is so lame.
Yellow. Ooh. Ben neden Poco oldum yine? O orta orta orta. Aa, Edgar var. Aa.
Pro Haktan Pro Haktan.
Don't touch the star. So unfair.
Arkadaşlar öldüm. Öldüm öldüm, kaç. Kaç, oraya geliyor. Bak şunu ben çıkardım. 7, 6.
Kulağım gitti. Kulağım gitti arkadaşlar. Nasıl bir sarsıntı?
Leave me alone. Leave me alone.
<laughs>
Vallahi sana.
Ya
Beleş. Nerede beleş?
oraya ya no! No!
Arkadaşlar bu sefer
I can't believe I have to do this. YOLO, woo.
<laughs> şaka şaka.
63. Hazırlanın, başlayın. Ben bir tane daha alırsam bak ne oluyor, mega kutu açıyor.
Ama dur, o zaman senin trompet oynaman lazım.
Yine
O zaman bir ayrılalım. Sen trompet oyna. Ben de biraz trompet oynayayım.
evet, trompet çok eğlenceli.
Ayrı ayrı oynayacağız artık.
Keşke takım olabilsek.
Abi aynı yerde değilim arkadaşlar ya.
Watch out, here I come.
Şevval.
First takedown!
Şevval gel Şevval. Öldüm. 8.yim.
Too pretty.
Ha, Mortis oldu adam.
Ha, bunu kazanıyor bu.
4 takedowns left.
Mortis'e mi öldün? Sen ciddi misin abi?
Ben de Mortis.
Ha, arkadaşlar internet gittiği için
Çok fena. 8.yim ya.
doğamıyorum arkadaşlar. Ben 9'uncuyum. Left, right. Arkadaşlar şöyle bir şey yapmalıyım. Bastım mı? Süper, süper, süper.
Ben internet olan yere gideceğim en iyisi.
Ben de. Arkadaşlar müzik duyabilirseniz sorun etmeyin. Bakın arkadaşlar müzik var.
Çocuk şimdi geliyor diyorsun.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Hadi.